Ne çekiyor?
Pandemi süreciyle beraber, 2020 pandemi süreciyle beraber özellikle genç çocuklarımız daha fazla teknoloji aletleriyle ilgili bir bağ kurdular, duygusal bir bağ kurdular. Bu süre içerisinde evde kalan bireyler çok daha fazla teknoloji kullanmaya, çok daha fazla sosyal medya hesaplarını oluşturmaya başladılar. Türkiye'ye baktığımızda aslında nüfusumuzda her 10 kişinin 9 kişide bir teknolojik alet olduğunu, yani bu telefon olur, tablet olur, laptop olur. Her 10 kişiden 9 kişide maalesef bu teknoloji aletleri oluşmaya başladı. Şu an Türkiye'de 54 milyona yakın sosyal medya kullanıcımız var ki bu da nüfusun %64'ü yapıyor. Yani 54 milyon vatandaşın sosyal medya hesapları var. Bunların pek çoğunun aslında Türkiye'de 9'a yakın bir sosyal medya hesabının olduğuna dair. Yani vatandaşın hem Instagram'da, hem Twitter'da, hem Facebook'ta, hem Badoo'da, hem TikTok'ta hesabını rahatlıkla oluşturabiliyor. Baktığımız zaman bunlar ciddi manada bir oluşum, bir sosyal medya ağının ciddi manada Türkiye'de bir oluşumu var. Artık sosyal medya hesabına baktığımızda tacizin, istismarın, ötekileştirmenin, özellikle kadına karşı çok ciddi manada olumsuz negatif söylemlerin, hatta ırkçılık propagandalarının yapıldığına şahit olabiliyoruz. Dolayısıyla bu genç dimağların 12-13 yaşındaki çocukların sosyal medya hesaplarını oluşturduklarında ana sayfalarına düşen bu tür verilerin çok ciddi manada hasara sebebiyet verdiğini bilmek zorundayız. Aileler çocuklarının sosyal medya hesaplarını kapatmalı. Yani bunun başka lamıcımı yok. Çocuksa ve bazı kanallarda özellikle mesela YouTube gibi ya da Instagram gibi çok fazla takipçi varsa, çok fazla izlenme oranı varsa belli bir süre sonra para kazanmaya gidiliyor. Aileler bu para kazanma hırsından dolayı çocukların hesaplarına göz yummamalı. Bu anlamda çok ciddi manada bir yasaklama getirmeli. Yeşil Yıldız Bağımlılıklarla Mücadele Derneği olarak biz bu alanda önleyici çalışmalar yapıyoruz. Özellikle Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı çerçevesinde pandemi sürecinde sosyal medya ile çok fazla diyalogda olan çocuklara yönelik 5 tane kamu spotu filmi çekimimiz bitmek üzere. 9. ayda inşallah bunu paylaşacağız, kamuoyuyla paylaşacağız. Burada sosyal medyanın zararları, alternatif yapılması gereken çalışmalar. Siz çocuğun elinden tableti alıyorsanız çocuğa bir alternatif sunmalısınız. Çocuğun elinden telefonu alıyorsanız çocuğun oyalanabileceği, enerjisini sarf edebileceği bir alan sunmak zorundasınız ki bu anlamda çocuk telefonun başında geçirdiği zamanı diğer alanlarda kullanmak zorunda. Biz bu anlamda inşallah 9. ayda bu 5 tane kamu spotumuzu ki bunların Hem Türkçe hem Kürtçe hem de Zazaca çevirisini yapılarak inşallah paylaşacağız. Burada Milli Eğitim'e seslenişimiz şu ya da Sağlık Müdürlüğü'ne seslenişimiz şu. Pandemi sürecinde vefa grupları oluştu ve vefa grupları özellikle 65 yaş üzeri evlerde ziyaret edilerek yardım götürüldü. Aynen pandemi grubundaki vefa grupları şeklinde okullar açılmadan önce rehber öğretmenlerden oluşan, Sağlık Müdürlüğü psikolog ve psikiyatrlarından oluşan mobilize bir ekibin hızlı bir şekilde dezavantajlı grupların bulunduğu alanlarda teknoloji bağımlılığı ve teknoloji kullanımı ile ilgili ciddi bir manada alan saha çalışması yapmalı. Okullar açılmadan önce rehberlik danışmanlıkları verilmeli. Yani çocuğun elindeki tableti alma noktasında aileler bilinçlendirilmeli. Aksi takdirde ilerleyen zamanlarda, ki bu ilerleyen zaman dediğimiz böyle 10 yıllarca zamanlar değil. Yani birkaç sene sonra fiziksel anlamda ciddi manada hasar görmüş, ruhsal anlamda ciddi manada dezenformasyona uğramış bireylerle karşı karşıya kalmamız an meselesi. Yine Sağlık Müdürlüğü bu anlamda birçok hastanede teknoloji bağımlı poliklinikleri oluşturmalı ve burada danışmanlık vermeli diye bizim bir çağrımız vardır.
Sevgili abim.